Herkese merhaba. Ee, ben Yağmur Ayşe Yazla Öztürk. Ee, biraz önce bir video paylaşımı yaptım YouTube'a. O yüzden de öncelikle kendimi tanıtan bir e, tanıtım videosu çekmem gerektiğini düşündüm. Kendimden kısaca bahsetmek istiyorum. Çünkü artık bu platformda e, deneyimlediğim ve yaşadığım sıkıntılarla alakalı olarak çok fazla kaynak olmadığını gördüm. Ve e, birçok annemize, birçok anne adayımıza ve benim gibi sağlık problemi geçiren herkese hitap edebilecek e, paylaşımlarda bulunmak istiyorum. İstanbul Kültür Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik mezunuyum. Aynı zamanda şu anda klinik embriyoloji yüksek lisansı yapıyorum. Embriyolog olma yolunda ilerliyorum. Dört buçuk yıldır evliyim ve iki tane de peş peşe doğan bebişlerim var. Biri iki buçuk yaşında, biri de bir buçuk yaşında ve ikisi de erkek çocuğu. Aslında kendim yaşadığım sıkıntılarda bu platformda çok fazla benimle aynı kaderi yaşayan kişi bulamadığımdan kaynaklı olarak ben yaşadıktan sonra insanlarla paylaşayım dedim ama maalesef iki tane çocuğu olunca insanın çok da fırsat bulamıyor. Çok da açılmak istemedim. Uğraşacak zamanım olmadı. Şu anda görüyorsunuz ki ilk deneyimim, ilk video çektiğim ortamda mutfak. <laughs> İdare edin yani, biraz daha ileride geliştiririm diye ümit ediyorum. Daha profesyonel videolar çekiyor olurum. Ama şimdilik e, paylaşacağım içeriklerden birazcık bahsetmek istiyorum. Gebelik süreci itibariyle çok nadir görülen şeyler yaşadım. Böbrek büyümesi, damar tıkanıklığı, gelişim geriliğinden kaynaklı prematüre doğum, ikinci kez habersiz bir e, gebelik yaşadım. Daha sonra doğan bebeğim yine prematüre doğdu. Yine damar tıkanıklığı, yine böbrek büyümesi falan. Doğumdan sonra iki bebeğim de kolikti, reflü vardı. Saymakla bitmeyecek sıkıntılar, çok ardı arkası kesilmeyecek sıkıntılar yaşadım. Aynı zamanda mastit oldum vesaire. Dolayısıyla bunlarla ilgili olarak gerçekten Allah'ım bunlar ne zaman geçecek, bunları bir tek ben mi yaşadım gibi üzüntüler yaşarken hep beni anlayacak insanlar aradım ama çok da bulamadım. Dolayısıyla ben de bundan sonra artık fırsat buldukça bunlarla alakalı neler yaşadım, nasıl başardım, neleri nasıl aştığımla ilgili buradan annelere belki ilham olacak, belki motive edecek, belki birazcık böyle aa o da yaşamış dedirtecek e, kendi yaşadığım deneyimlerimi paylaşmak istedim. Tabii bunun dışında da yapacağım bazı şeyler var. Örneğin çocuklarımı eğitirken neler yaptım, e, uyku eğitimini nasıl verdim, e, aynı zamanda her şekilde beslenme konusunda sorun yaşamayan iki bebeğim var. Bunu nasıl yapabildim gibi. E, Instagram sayfamda çok fazla işte her şeyi nasıl yetişiyorsun, bir yandan nasıl okuyorsun gibi sorular geliyor. Bunlara da cevap verebilmek adına bu platformu tercih ettim. Daha uzun konuşabileceğim ve daha çok kitleye ulaşabileceğime inanıyorum. İnşallah sizlere de faydalı içerikler üretebilirim diye düşünüyorum.
Beni gören ve e, şu konuda bir fikrin var mı, yaşadın mı ya da şununla alakalı bir video hazırla diyenlere de kesinlikle açığım. Zaten Instagram sayfamda aktif bir anneyim ve orada şunu mutlaka paylaş bizimle, bunu anlat, şunu anlat dediği her şeyi tüm e, annelerimizin not aldım ve onları sırayla vakit buldukça yine bu konsepte anlatıyor olurum. E, teşekkür ederim.